Excel'de bilgi girişi yapmak için bilgi girişi yapmak istediğim hücreyi aktif hale getirmem gerekiyor. Bunun için hücre üzerine tıklıyorum. Tıkladığımda etrafında kenarlıkla işaretleniyor. Ve direkt yazarak bilgi girişi yapabiliyoruz. İşlemi onaylamak için başka bir hücreye tıklamak ya da Enter tuşuna basmak yeterli. Hücrede herhangi bir değişiklik yapmak isterseniz tekrar yapabiliyorsunuz. Ama eğer direkt yazarsanız daha önce yazdığınız bilgi silinir ve yerine yeni bilgi yazılır. Böyle olmasını istemiyorsanız, hücrede değişiklik yapmak istiyorsanız iki yöntemimiz var. Birinci yöntemimiz formül çubuğu dediğimiz şu çubuğumuz bilgi girişi için kullanılıyor aynı zamanda. Hemen yanına tıklayıp hücre içerisindeki değişikliğinizi yapabilirsiniz. Yine Enter tuşu ya da başka bir hücreye tıklayarak onaylayabilirsiniz. İkinci yöntemimiz ise hücre üzerine çift tıklamak. Çift tıkladığım anda bakın imlecimiz yanıp sönüyor zaten. Direkt bilgi girişimizi yine yapabiliyoruz.